Merhaba teraziler ve yükselen teraziler. Bugün Zodyak'ın diplomatiği, estetik ruhu, denge arayışı, bitmeyen ama kalbinde incelikle terazi burcunun enerjisine bakıyor olacağız. Aslında biliyor musunuz, terazi burcu çoğu zaman kararsız diye özetlenir. Ama e, işin altında bambaşka bir ruh var terazi için. E, terazi mekanizması var diyebilirim. Öncelikle terazi adalet arar, huzur arar, güzellik arar ve insanları bir araya getiren enerjidir. Canım teraziler. Bugün terazinin gerçek yüzünü tek tek görüyor olacağız. Tüm kartlarımı açık oynayacağım. Spiritüel yanları, kader sayısı, aşk halleri, uyumlu burçları, gölge tarafını hep beraber konuşuyor olacağız. Hepsini masaya yatıracağım bugün. O zaman terazi burcu için hazırsanız başlıyorum. Terazinin temel enerjisinde ilk akla gelen şey denge. Ama tabii ki sadece denge değil. Bu iç denge, dış denge olarak iç dış dengeyi de tam tutturması gerekiyor ne yazık ki. Terazi toplumu, insanı, ilişkileri, samimiyeti ve nezaketi ister. Dillerinde yumuşaklık vardır. Aslında kalbinde kocaman bir adalet terazisi de vardır. Hava burcu olduğu için sabit bir burç değildir. Daha çok öncü bir burçtur. Yani başlatan, hareket ettiren, ilişki kuran, köprü olan bir burçtur. Kendi etrafında topluluk bile kuran bir burçtur diyebilirim. Yani güzel olan her şeyi çoğaltır, güzelliği çoğaltır. Bu burcun en görünmez gücü barış enerjisidir. İnsan neredeyse huzur bulur. Yani terazinin yanında herkes huzuru bulacaktır. Tabii ki sadece anlaşabildiği burçlarla da alakalı bu. Spiritüel olarak özelliklerine bakacak olursak, aşk ve estetik, ruhsal alanında inanılmaz aktif. Terazi ruhu güzelliğe dokunmadan yaşayamaz bir kere. Bu güzellik bazen bir yüz olabilir, bazen bir fikir, bazen bir müzik, sanatla da alakalı olabilir. Sadece sevilen birinin gülüşü de olabilir. Spiritüel kodu ise uyum yaratmaktır. Ortada bir gerginlik varsa bu gerginliği yumuşatmak, kalpleri birbirine yakınlaştırmak gibi böyle üstün yetenekleri vardır bu burcun. Enerjisi yumuşak, çekici, frekansı çok yüksektir. İnsanlar farkında olmadan ona doğru ak- akabilir. Çünkü terazinin farklı bir aurası vardır. Aurası tatlıdır terazinin. Huzurludur, içine davet eder. Ama bir konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Bu enerji, bu aura yorgunluk da yaratabilir bazen. Çünkü herkesi memnun etmeye çalıştıkça kendi iç sesi o kadar kısılır ki bu karşı tarafa çok ağır bir yük verebilir. Aslında gölgedeki sınav da tam burada başlayacak. Bunu hisseder genelde. Numerolojik olarak kader sayısına baktığımda kader sayısı yedi olarak çıkıyor. yedi zaten derin zihin, bilgelik, yüksek sezgi anlamını taşır. Kader sayısı yedi olan terazi insanı okur diyebilir. Evet, çok güzel okur aslında ama bunu söylemez. Analiz eder. Kalbin kırılmasın diye yumuşatır, yumuşatarak söyler. Yani Süzer, dile öyle kolay kolay dökmez terazi burcu. Spiritüel yolculuğunda genelde hakikat arayışı çok baskındır. Ruh sayısı iki olduğu için ilişki, birlik, ortaklık, yani yalnız yürüyen terazi yoktur. Hep böyle bir işbirliği içindedir. Yanında biri varken tamamlanır, renklenir ve parlar. Terazi burcunun kader evreleri vardır. yirmi ve yirmi yedi yaş. Bu yaşlarda e, ilişkiler sınavı alanına geçiyor. Uyum arayışı, kalp kırıklıkları, bu tarz e, duygu durumlarını yaşamaları çok yüksektir. yirmi yedi otuz üç yaşlarda kendi değerini fark etme dönemi başlar. otuz üç yaş ve sonrasında da daha bilgelik, aşk e, ve ruhsal denge arayışları devam ediyor olacaktır. Aslında terazi büyüdükçe sevmenin dozunu ayarlayabilir artık. Fedakarlığını dengeler. Daha erken yaşlarda çok fedakarsa bunu çok güzel dengeye getirebilir. Koşulsuz sevgiyle yaklaşır çünkü terazi burcu. Ama tabii gölge yanları var. Şimdi de bakalım gölge yanlarında neler varmış terazi burcunun. Her güzellik biraz gölge taşır. Bunu unutmayalım. Terazininki ise kararsızlık, onay alma isteğidir. Yani kırılmasın diye susma gibi. Pasif agresif çıkışları olabilir. İç sesi duymakta biraz zorlanabilir. Yani bazen o kadar e, denge ister ki kendi içindeki savaş ertelenir. Önce herkes e, huzur bulsun ister ama sadece kendisi hariç. Peki bu durumdan nasıl şifalanabilir? Terazinin yapması gereken tek şey yalnız kalma pratikleri, ayna meditasyonu, karar alma çalışmaları, hayır deme egzersizleri. Hayır diyemiyor teraziler bir türlü. Sanat terapisi de olabilir. Müzik, resim, dans, bunlar şifalanması için çok iyi aktivitelerdir. Terazi yalnız kaldığında merkezini bulur çünkü. Biraz yalnızlıkla içselleşmesi lazım. Merkezini bulduğunda dünyanın dengesini değiştirir ve bu da zaten teraziyi çok mutlu eder. Var olduğunu, var olma bilincine geçer. Aşk ve ilişkiler alanına baktığımda terazi aşk için yaratılmıştır diyebilirim. Yani sevdiğinde çok zariftir, e, romantiktir. Dokunuşu bile aslında böyle şiirseldir terazinin. Bu hem kadın hem erkek için geçerli bu söylediklerim. E, kavgayı sevmez, konuşarak çözmek ister bazı konuları. E, kavga edilecekse bunu bile bunu e, zarafetle yapar. Sevdiği insanla saatlerce yürüyebilir, kahve içer, sohbet eder. Yani aşk onda e, bir yolculuktur. Böyle bir şölen, bir sanat gibi yaşar. Ama hemen dikkat diyorum çünkü çok fazla ilgi isteyen bir burçtur. Geri bildirim ister. Yani bir şey yapıyorsa, bir fedakarlık yapıyorsa bunun geri bildirimini isteyebilir. E, güzelliği de paylaşmak isteyeceği için e, kendi nasıl davranıyorsa karşındaki de ona öyle davransın isteyen bir burçtur. Buna da çok dikkat eder. Özellikle partneri sevgiyi göstermiyorsa terazi solar diyebilirim. Yani ilgi çekmezse kendi içine dönecektir, içine kapanacaktır. Duyguyu konuşmazsa içten kırılır çünkü. Yani onunla konuşman gerekiyor. Teraziyle e, Alıp karşına böyle iki kelam edip konuşman gerekiyor. Ve en önemlisi sevilmemekten değil de daha çok görmezden gelinmekten korkan bir burçtur terazi burcu. Peki terazi burçları hangi burçlarla uyumlu? Bir de buna bakalım. En tatlı böyle eşleşmeleri yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi ikizlerle çok iyi anlaşıyor. İkizler ona sohbet ve böyle zihin farkındalığı katacaktır. Kovayla çok iyi anlaşıyor. Kova ona özgürlük ve böyle modern bir bağ katacaktır. Aslansa romantizm, böyle gösterişli bir aşk. E, çok uyumlular aşk konusunda aslanla. Yay da diyebilirim. Yay da böyle daha eğlence, genişleme, e, bu gibi alanlarda ona çok destek olacaktır. Ama karmatik olarak eşleştiği burç ne yazık ki Koç. Terazi burcu Koç'la asla anlaşamıyor. Çok uyumlu olduklarını söyleyemem. Neden anlaşamıyor diye bakacak olursak da biri ben diyor, diğeri biz diyor. Yani biri ateş, biri de hava grubundan olduğu için birbirini evet büyütürler ama çok sınavlıdır. E, çünkü koç öğretir, bir şeyleri öğretmeye e, meyillidir. Kendin olmayı öğretir. Terazi de öğretir ama birlik olalımcıdır daha çok. Yani çok zıtlar, anlaşamayacakları aşikar diyebilirim. Şimdi renklerine, taş ve bitki kodlarına baktığımda e, renkleri pudra, beyaz, pembe, pastel tonlar olabilir. Üzerinde taşıyabileceği taşlar kuvars, pembe kuvars olabilir. E, ve opal çok iyi geliyor. E, terazi burçlarını şifalandırıyor. Bitkide de gül, lavanta ve papatya. Bunların tütsü hallerini e, meditasyon yaparken kullanabilirsiniz. E, tüm bunlar terazinin aslında kalbini açar, sakinleştirir, aşk frekansını yükseltir. E, bunları tavsiye edebilirim terazi burçlarına. Para ve kariyer konusunda ise moda, sanat, müzik, e, tasarım, daha çok estetik sektörleri, hukuk, adalet, danışmanlık, halkla ilişkiler, sosyal medya, böyle kreatif işler çok çok yakışır terazi burçlarına. Çünkü terazi aslında parayı tek başına değil de birlikte büyütür. Ortaklık ona böyle bereket katar diyebilirim. Terazi burçlarının ruhsal görevi bu dünyaya barış getirmeye, uyum kurmaya, güzelliği çoğaltmaya ve insanlar arasında köprü olmaya, aynı zamanda da estetik ve nezaket enerjisi yaymaya gelmiştir. Terazi bize der ki denge güzelliktir, güzellik ruhtur. Eğer sen bir teraziysen ya da hayatında bir terazi varsa bu videodan sonra o ruhun inceliğini daha net göreceksin. Buna emin olabilirsin. O güzelliğin arkasında çok derin bir bilgelik var çünkü. Bu tarz e, burç analizlerinin devamı gelsin istiyorsan kanala abone olmayı unutma lütfen. Bu benim için çok değerli. Tüm teraziler yoruma bir böyle çiçek falan bırakabilirler. Çünkü kimler burada görmek isterim. Bir sonraki burçta görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.